무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었습니다.
Dindon. Bir bakayım la. Alo. Tamam. Yardım olsun. Uf, telefon şöyle koyayım. Acaba bu kart ne ya? Allah Allah. Allah geldim abi geldim. Oo. Oo, uykuları var herhalde o. Bir gün sonra. Ya bak. Dedim ki 67 numara gel bir bela bir takım olalım. Diğerlerine bir bak ya. Sefiller arasında. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çıp çıp. 01 elendi. Pıt. Yeşil ışık, kırmızı ışık. 456 067 072 kazandı. Ya 067 numara. Böyle oyun mu olur? Evet ya. Böyle oyun mu olur? Oğlum bak biz de vurmasınlar ha. Dikkatli olalım yoksa vurulur. Çok doğru. Neyse. Bir diğer oyuna geçişiyor. Bu şekillerden birini seç kendiniz. Seçtik. Tamam. Tıp tıp. 0 78 elendi. 0 72 elendi. 67 456 kazandı.
Haksızsın da demiyorum. Ama
Smile.
<laughs> Abi neredesin? <laughs> Efe abim nerede? <laughs> Efe ölecek Efe. Bence bu son oyun olacak. Ne diyorsun? Bence de bu son oyun olur. Son oyunumuza geçiş yapılsın. Abi aslında 067 bendim. Ece, birbirinizi öldüreceksiniz. Hayır. Hayır, ben yapamam bunu. Yapmazsan sen de öleceksin. Tamam Ece. Abi. Yap abi. <laughs> 45.6 milyar bunun sahibi DK'dir. Ece, hatırlıyor musun? Eskiden seninle oyun oynarken eski kız kardeşimiz bizi çağırırdı yemek hazır diye. Evet abi. Onun yanına giderdik, yemeğimizi yerdik. Abi görüşürüz. Hayır. <laughs> Ece'yi kurtaracağım. Siz bunu göreceksiniz. Ece bende geri dönecek. <laughs>